Hepinize merhaba dostlar. Ben Asım. Bugün sizlere eee, Cisco Packet Tracer programında e-mail serverları nasıl çalışır bunu göstereceğim. Bir önceki videomuzda Cisco Packet Tracer'dan bahsetmiştim. Şu an sağ üstten tıklayıp gidebilirsiniz oraya. Ama e, ne olduğunu kısaca özetlemek gerekirse bir ağ simülasyonudur. Ağ e, eğitimi videolarımızda bu simülasyon programından gideceğiz. Önceki videoda kaldığımız yerden devam edeceğim ama bunların hiçbiri sizde olmasa bile switch haricinde e, eklemeniz zaten çok basit ama bunları eklemenize gerek yok. E-mail server'ı bunsuz da e, çalışabilecektir. Yap, videoda zaten göstereceğim. Ben sadece videoda gösterdiğimin halimin üstüne çıkıyorum yavaş yavaş. Böyle videolarda ilerleye ilerleye e, bir bakacağız ki kocaman bir ağ elde etmişiz. Bu ağda da şunlar şunlar oluyor gibi. E, şimdi e-mail serverların nasıl çalıştığına bakmamız lazım dediğimiz gibi. Çünkü biz tamam e, bir şeyleri hackleyebilmeye çalışıyoruz kendimizce, bilgi toplamaya çalışıyoruz ama altyapılarının nasıl çalıştığını biliyor muyuz? İşte zaten sorun burada başlıyor. Altyapı eksikliğinden başlıyor. Altyapımızı iyi tutmalıyız ki bu problemi ortadan kaldırabilelim. Şimdi arkadaşlar, e-mail server oluşturacağım bir tane. Yani şuradan bir adet server alacağım. Şuraya atacağım. Kablolama yapıyorum şimdi. Switch'ten bir tane, server'a bir tane. Bilgisayarlarımı bu köşede tutuyorum. Serverlarım da bu köşede. Hemen server'ın ayarlarını yapıyorum. Ee, desktop'a geliyorum. I P configuration kısmına. Bunun I P'si bir iki bir bir gitmiş. Bununki bir üç ise şöyle olacak. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta dört. Aslında ilerleyen videolarda veya canlı yayınlarda bunu, bunları bir düzenleyelim. Oraya bir router koyalım ee, ve şunları iki bire çekelim. Bunlar bir ikide kalsın gibi düzenlemeler yapacağız gittikçe. D N S server'ımız var mı? Var ama kullanmamıza gerek yok. D N S server'ım benim burada var. Ee, önceki videodan izleyebilirsiniz ne yaptığımızı. Bir de ismini değiştirelim ki bunun. Ee, e-mail server e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta dört. Evet. Evet. Server'ım burada e-mail server diye çok yanlış yazdık ama. İngilizce'de büyük i yok. Değil mi? Ee, şimdi bir adet bilgisayar ekleyeceğim şimdi de. End Devices'a geliyorum. Şuradan bir kablolama daha yapacağım. Şuradan şuraya. Peki bunun adı nedir? Bunun adı yüz doksan iki yüz doksan iki ata, yazamıyorum. yüz altmış bir nokta beş adı. D N S server var mı? Var ama şu desktop'tan verelim onu da. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta beş bizim D N S ağımıza bağlansın.
Bir daha onunla alakalı bir şey, yani e-mail ile alakalı değil bu D N S server ama benim e, yani eğer kullansaydım e, Google'a alakalı olurdu da şu anlık kullanmayacağım. Ama ileride kullanabilirim. E, şimdi bunu da kapatıyorum. Gerekli ayarlamaları yaptım. Şimdi e-mail serverımızla ilgili gerekli ayarlamaları yapalım. Şimdi şurada services kısmına geliyorum. Buradan e-mail ayarlarını buluyorum. Açık olduklarından emin oluyorum. Daha sonra domain name diyor. Şimdi benim domain name'im Google. D N S server'ı da Google olarak ayarlamıştım. Google nokta com. Ee, buradan siz direkt verebilirsiniz. O da ayrı mesele. Şimdi bir user belirleyeceğim. Ee, bu user'ımız user bir olsun. User bir. Şifresi de user bir olsun. Bir de user iki, user iki olsun. Şöyle iki tane kullanıcı belirledim. User bir ve user iki. İkisinin de şifrelerini belirledim. Kullanıcı adlarını belirledim. Şimdi çıkıyorum buradan. Birinci bilgisayarıma geliyorum. E-mail'e geliyorum. E-mail direkt karşıma çıktı. Ee, your name Asım Kaya. Kaya. Hata olmasın, Asım yapıyorum. E-mail adresim e, user bir at google nokta com. Incoming adresim, yani benim e, server'ımın adresi nedir? bir dört mü? bir dört. Şunu alıyorum. E, outgoing de orası. Username'imiz neydi? User bir. Şifremiz de user bir'di. Save ediyorum. Bunu aşağıya alıyorum. Bunu açıyorum. Desktop e, email servisine girelim. User iki diyelim. User iki at, at, at yazamıyorum. At google nokta com. Şöyle user iki user user iki yazamadım. Evet, yazdım. Şimdi user ikiden user bire mail atacağız. Atalım mı? Ee, İkisinin de mail istemcilerini ayarladım. Compose diyorum ya da sağ, sol taraftan başlayalım. Kafa karıştırmasın. Kime atıyorum? User ikiye at google nokta com'a ee, test message diyelim. Ee, Allah'ım. Bu bir test mesajıdır diyorum. Send dedim. Server not found diyor. Server bulamadım diyor. Bakalım hatamızı, configure mail bir dört bir dört, hatalı olduğumuz yeri bulmaya çalışalım. bir dört bir beşten hemen e, mail atmayı deneyelim. User user bir at google nokta com test test diyelim. Server not found. Server'la ilgili problemimiz var. E-mail kısmına girelim.
Hmm, google nokta com diyelim. Set ettim. Aslında bunun çalışması lazımdı. I P configuration bir dört. Hmm. Şimdi e-mail atalım. Deneyelim. Hatamızı da anlamış oluruz. User bire no, at google nokta com'a test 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 ne diyelim? User ikiden test mesajı attım. Çok iyi. Şimdi bir de bunun mailini açalım. Mesajları getir dedim. Bakın gelmiş. Şimdi bir de buradan user ikiye mesaj atalım. At google nokta com ya da şöyle yapalım, öyle yapmayalım. Reply, buna cevap ver diyelim. Merhaba, test mesajın alınmıştır diyelim. Bakın user birden mesajımız gelmiş. Cevapla diyemedim. Ha, çok fazla cevap. <laughs> Çok fazla cevapladık. Deneme <laughs> diyelim buna da. Bakalım, çok fazla geldi cevap. Olsun, problem değil. Orada bir ufak bug oluştu. Şimdi arkadaşlar, tabii ki de elimizde gerçek bir serverla e, mail ayarı yapmış olsaydık bir mail istemcisi kuracaktık. Bu mail istemcisi e, bir mail server kuracaktık e, programı arka tarafta çalışması için. Bunun ayarlarını yapacaktık gibi. Ama burada benim amacım o değil. Buradaki amacım siz mail istemcilerini öğrenin, mail man, e, programlarını öğrenin değil. Buradaki amaç mantığını öğrenin. Bakın orada bir switch var. Aradaki haberleşmeyi sağlıyor. İki bir adet bilgisayarım var. Bir adet e-mail server'ım var. Bu e-mail server'ın verdiğim I P adresi, D N S ayarları, daha sonra servis kısmından verilen e-mail kullanıcı isimleri. Bakın demek ki neymiş? Kullanıcı şifreleri, domainler hep D N S, pardon e-mail server'da tutuluyormuş. Kullanıcı eklemek gibi şeyler, kullanıcı silmek. O zaman biz mantık olarak bu tip sistemlerin e-mail serverlarda olduğunu bileceksek eğer, artık biliyoruz çünkü bundan sonra biz de buna göre davranırız. Ne yaparız? Gireriz bu adamların e, e-mail serverlarına saldırırız ki e-mail'deki kullanıcılarını alabilmek için. Şimdi burada tabii P O P üç servisler falan da var. Onlar da daha detaylı farklı konular. Şimdi bunlar ciddi anlamda basit gelebilir ama bunları bilmeden e, maalesef bir işe kalkıştığımızda ileride illa patlıyoruz. Aman burası neydi? Şurası neydi? Aa, burayı unuttum. Ya bu arkadaşlar, bunun bu basit şeyleri bilelim. İleride sorun yaşamayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize çok iyi bakın.